Genç adam, düşün. Genç adam düşün. Evveli insanoğlunun düşünmekten büyük haysiyeti olmadığını düşün. Senin yaşadığın devirde insanların meşin toptan birer kafa taşıdığını ve bu topu dolduran havanın en basit fikri bile kavurup kül edici bir antiseptik olduğunu düşün. Antiseptik, diyorum. Zira devrimizin kıymet ölçüsünde S F ve gerçek fikir mikroptur. Filozof, e madem ki, düşünüyorum, öyleyse varım, der. Bizim de, madem ki yokuz, öyleyse düşünemiyoruz dememiz mi lazım? Aziz varlığın aciz aynası fikir. Genç adam düşün. Seni bozmak için evveli sende mücerret fikir istidadını, yani varlık şiarını körletmekle işe giriştiler. Bunu düşün. Hiç, tavuğun suya dalıp balık avladığına, güvercinin kedilerin ağzından fare çaldığına dair ilmi bir vesika haberi duyulmuş mudur? Fakat ey genç adam, senin için, seni kandırmak ve hakikate yüzde yüz zıt bir şeye inandırmak için sahte ilim yapılmıştır. Bunu düşün. Amerika'nın bilmem hangi limanını görmemiş olan bir gemi süvarisi, oranın varlığını ilmen, ilmi tevatür beyinesiyle bilir ve harita üzerindeki hesapla oraya, dilediği fener istikametinden varır. Ya böyle bir yer mevcut değilse diye düşünebilir mi? Düşün genç adam, düşün ki, işte buna benzer bir saçmalık eseri olarak senin için yalancı tarih kitapları ve menkıbeler düzülmüş ve senin, mazur olarak, bunlara inanman sağlanmıştır. Çünkü senin, ilme ve tarihe itimadın vardır. Bu anane ve taktik, Meşrutiyet inkılabından başlar ve C H P şakavet çığırında bütün zalimliğiyle sürüp gider. Bu taktiği arka planda idare eden de Yahudilik Erkanı Harbiyesidir. Bu taktik, sana, bütün gerçek kahramanlarını unutturup, sahtelerini, Garp emperyalizmasına, kozmopolitliğe, Yahudiliğe yardımcı tipleri mefkireleştirmen için yaman bir İsrailoğlu tertibidir. İlk masonlardan, küçük çapta münevver örneği Avrupa hayranlarından Mithat Paşa, Namık Kemal gibi tipler, asıllarında cüce, her bakımdan değersiz ve zararlı hüviyet ve şahsiyetlerine rağmen, işte bu taktiğin ortaya attığı ve pompalayıp şişirdiği, kursaktan mamul dev heykelleridir. Daha neler ve neler? Genç adam, sen hep düşün. Düşün ki, sana sürdürdükleri bu kaba ve nefsani hayatın ötesine, varlık sebebine, hakikatlerin hakikatine ait bütün telkinler, senden cüzzam illeti gibi kaçırılmış ve sana lişe gibi iğrenç gösterilmiştir. İnsanoğlunun biricik meselesi olan sonsuzluk iştiyakı ve yaşanmaya değer hayatın hesabı etrafındaki insanlar sahtekirsa, şenaatlerini, dürüstse ulviliklerini tespit, fikir namusunun en küçük şartıyken, bunları topyekün reddeden ve yerine hiçbir şey getirmeyen bir devrim manasını düşün.
Genç adam, hazmı ve tenasül cihazlarının üstünde yaşayan ve hakkını bekleyen dimao cihazına nafakasını ver ve artık seni adamakıllı ürpertmeye başlaması gereken bir şafağın ilk söküntüsünde, senden neler beklediğimizi kendi kendine tasarla. Düşün. on altıncı onuncu bin dokuz yüz elli dokuz Nefek. Düşün. Talim terbiye diye, İtilaf zihniyetinin terbiye ettiği, Jön Türk anlayışla yazılan, bize tarihimiz diye yutturulan tarih kitaplarını. altı yüz yıl boyunca çok uluslu Osmanlı'yı, üç kıtaya hakim, böylesine ayakta tutan mefkireyi düşün. Yardım eli uzatılmasını isteyen gayrimüslimleri, geri çevirmeyen, ülkelerindeki krizi Kapıkulu askerinin üniformasını göndererek çözen Osmanlı'nın gücünü düşün. Bizi tarihimizden koparmayı kendilerine misyon edinenlerin amaçlarını düşün. Mondros Ateşkes, Sevr Barış diye, bizi nasıl yok etmek istediklerini, yaşama alanı bırakmadıklarını, sömürge pazarı yapmak istediklerini düşün. Sevr Barış Antlaşmasını al eline maddelerini düşün. Trakya, Yunanistan'ın, İstanbul, uluslararası, Batı Anadolu, Yunan sömürgesi olacaktı. Doğu Anadolu, Ermenistan, Adana, Fransa sömürgesi, Antalya, İtalya sömürgesi olacaktı. Bizi Orta Anadolu'da bir iki ile hapsedip esir edeceklerdi. Bir süre sonra da asimile. Kültürleriyle bunu yavaş yavaş yapıyorlar şimdilerde de. Bu idealleri tarihte mi kaldı? Hayır. Hala bu hayallerini gerçekleştirme çabası içinde, misyonerliklerini sürdürüyorlar. Bize düşen, asıl tarihimizi, asıl kaynaklarından öğrenmek ve düşmanı iyi tanımak olmalı. Her Türk genci, en az bir tarih fakültesini bitirmiş kadar bilgili olmalı, eften püften değil. Hakikatlisinden. Ne diyelim, yalan söyleyen tarih utansın.